Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Ateizm neden Batı'nın çocuğudur? Bunu konuşacağım biraz. Biliyorsunuz kilisenin babası olarak bilinen Tertullianus inanıyorum çünkü saçma demiştir. Kilise özellikle Orta Çağ'da kilisenin baskısı ve insanın fıtratına geri dönüşü ve aklın giderek beşerin terakkiyatının neticesi itibariyle aklın önemli bir rol oynaması Hristiyan teolojisinde bir iç çatışmaya neden oldu. Haliyle insan o aklın ve rasyonalitenin bir takım temel ölçeklerine yüz çeviremeyeceğine göre akıl ile kilise arasında bir çatışma oldu. Ve aslında kilisenin ve Ortaçağ özellikle Hristiyan teolojisinin aklın yolunu kapatmasının sonucu olarak onlar da kendine bir çıkış yolu aradılar ve dolayısıyla bugünkü ateizmin yani aslında temelde kaynağı Avrupa kaynaklı. Yani ateizm esasında Batı'nın çocuğu olan bir olgudur. İslam dünyasıyla ilişkisi ve irtibatı çok zayıftır. Şimdi bunun üzerinden bir takım metinler size aktaracağım inşallah. Batılı düşünürlere göre inanma hakkında yeterli ölçüde kanıt bulunmayan bir şeye bağlanmadır. Yani eğer yeterli ölçüde kanıt yoksa o zaman ona inanılır. Mesela Bertrand Russell böyle söylüyor. Yani 2 kere 2 4 ettiği veya dünyanın yuvarlak olduğu gibi konularda inanmadan söz edemeyiz. Burada tabii başka bir yere kayıyor. Ancak duyguyu delilin yerine koyduğumuz zaman inanmadan söz edebiliriz. Yani demek istiyor ki iman, inanç tamamen duygusaldır. Halbuki İslam'da tamamen bunun zıttı. Duygusallık şeytandandır. İnancıma ters düşen fikirleri dinlemeye hazırım. Eğer ikna olursam inancımdan hemen vazgeçerim diyemez inanmış birisi Robinson'a göre Hristiyan teolojisi açısından. Robinson bu tutumu bir çeşit kronik düşünce hastalığı olarak nitelendirir ve bu da Russell ve Robinson gibi düşünürler özellikle kilise bilim ilişkisi tarihinde bu bağlamda birçok örnek ortaya koymuşlardır. Yine Richard Robinson şunu söyler. İsa ilmi tavsiye etmediği gibi ilmi araştırmayı sağlayan ve bizi ilme götüren fazileti yani aklın kullanılmasını da tavsiye etmemiştir. Yani İncil'in de bir takım, tabi Hz. İsa'nın kendine bizzat bunu refere etmiyoruz ama İncil'in de bir takım teolojik yansımaları olmuş bu bağlamda ateizmin doğuşunda. Yine Batı Hristiyan ateizmi geleneği içinde doğmuş ve gelişmiştir. Hristiyan teizmindeki baba oğul teriminin önemli yer aldığı üçleme teslis mesela Freud'un ateizminin ortaya çıkışını etkilemiştir. Yine Nietzsche ve Camus'un başkaldırısı köleliği ve ırk ayrımını kaldırmanın, yoksulluktan yakınmanın, Tanrı'nın yaratma bilgeliğine ters düştüğünü kabul etmekte Feuerbach, Marx ve Engels'in iddiaları arasındaki ilişkiyi görmek pek zor iş olmasa gerektir. Yani bunların hepsini tümünü düşündüğümüzde ortaya ne çıkıyor? Esasında Batı Hristiyan teolojisi ateizmin çıkışına bir nevi kaynak olmuş ve oradan zaten dünyaya yayılmış.